Herkese merhabalar. Hem YouTube'dan bizleri izleyenlere hem de Twitter Space odamızdan bizleri dinleyenlere selamlarımızı iletiyoruz. Bugün özel bir gün, özel bir yayın. Borsa İstanbul'da seçimlerden önceki son işlem günündeyiz bildiğiniz üzere. Ve bugün özel bir gün olmasının asıl sebebi de seçimlerden sonra neler olacağını konuşacağız. Öncelikle birkaç bilgi vermek istiyorum sizlere. Sonrasında da sözü İbrahim Ethem Afacan'a bırakacağım. Biliyorsunuz halka arzlar var. Bu iki halka arzın son durumunu belirtelim sizlere. Bien Yapı bugün saat 4'e kadar işlemleri almaya devam edilecek. Bunun bilgilendirmesini vermiş olalım. Kayseri Şeker Fabrikası'nın da saat 4'e kadar 16.00'a kadar işlemlerin devam ettiğini sizlere hatırlatmış olalım. Borsa İstanbul'a bakacak olursak %0,053'lük bir düşüş söz konusu. 4822 puandan işlem görüyor bist 100 endeksi. Bunu da söylemiş olalım. En çok yapılan işlem hacmi en büyük 5 hisseden bahsedelim. İş Bankası birinci sırada 5,075 milyar TL'lik hacmi ile Koç Holding ikinci sırada 3,7 milyar TL'lik hacmi, Türk Hava Yolları üçüncü sırada 3,4 milyar TL'lik hacmi, Yapı Kredi Bankası 2,4 milyar TL'lik hacmi ile dördüncü sırada ve son olarak Tüpraş 5. sırada 2,2 milyar TL'lik hacmiyle bunu da belirtmiş olalım. Ve sözü İbrahim Ethem Afacan'a bırakayım. Seçimlerden sonra bizi neler bekliyor Borsa İstanbul'da? Yatırımcılar için neler önemli? Püf noktalar neler? Bunları İbrahim Ethem Afacan bizlere anlatsın.
Selamlar Cihan, hepiniz hoş geldiniz değerli dinleyenler. Mayıs ayında başladığımız bu yayınlarda işte seçime 14 iş günü kala galiba başlamıştık ya da 9 iş günü de olabilir bir sonraki hafta. Ve bugün son iş günündeyiz ve bugün seçim sonrası Borsa İstanbul'u konuşacağız. Geçtiğimiz Cuma günü Koç İş Grubu, Anadolu Grubu şirketleriyle başlamıştık hatırlarsanız. Birkaç yayın bu şekilde yaptık. Dün çarşamba günü ihracatçı şirketleri konuştuk. Ve aynı zamanda dolar fonunda konuşmuştuk. USD TRF'yi. Bakın ekranım herhalde şu an gözüküyor. Orada USD TRF, bakın şöyle birazcık büyüteyim. USD TRF bugün artı 4 yaptı. Dün de artı 3'e yakın primle kapattı. Ve çarşamba gününden bu yana %7'den fazla prim üretti. Yani burada aslında bu yayınların amacı günlük işte şu gün bugün şöyle şeyler oluyor değil de biraz daha öngörülü hareket edip bundan sonra nasıl şeylerle karşılaşabiliriz, nasıl stratejiler kurabiliriz üzerine oluyor ve olmaya da devam edecek. Bugün de seçim sonrası Borsa İstanbul'u konuşacağız. Tabii seçim sonrası Borsa İstanbul'u konuşmadan önce, seçimden önce özellikle bakın burada birçok endeksi aldım Matrix ekranımda ve 7 günlük, 30 günlük bu yıl ve bugünkü tabii ki performansları göstermek istedim. Burada hani yayınlarda da hep konuşuyorduk. Sektör ve hisse ayrışmaları had safhaya çıkmıştı. Özellikle son bir ayda diyelim. Ve bunu burada da görüyorsunuz. Bakın son 30 günde en yüksek performans tabii ki bankacılık endeksinde %11 ile, hatta son 7 günde bankacılık %25,75 yaptı. Tabii ki burada bir seçim fiyatlaması yaşandı. Buna pazartesi gününden itibaren hepimiz tanık olduk bu pazartesiden itibaren. Bundan sonra ne olabilir? Burada bazı sektörler ise örneğin elektrik %37 değer kaybetti 2023'te. Bakın endeksin değer kaybı şu an BIST 100'ün yılbaşından bu yana değer kaybı %12,44. Ancak elektrik endeksinin %37 değer kaybı var. Ya da kağıt endeksine gittiğimizde %35 değer kaybını görüyoruz. Bilişimde keza %35 değer kaybını görüyoruz. Biz teknolojide %33 değer kaybını görüyoruz gibi. Burada dik duran birkaç tane endeks var. Hatta şöyle performansları şöyle sıralayayım. Ve tabii ki en yüksek performansı burada altın S1 yaşadı. Burada marj da açılmasına, makas da açılmasına rağmen, yani gram altına biliyorsunuz endeksi. O açılmasına rağmen seçim öncesi iştahla %33'lük bu yıl performans sergiledi. Bunda tabii ki ons altının da katkısı var ancak daha ziyade kolay erişilebilir ve hisse senetlerine hemen hisse senedi satıp yatırımcı alabildi ve %33'lük bir performans gördük. Bu USD TRF çarşamba günü bahsettiğimiz dolar fonunda son 7 günde %7,5'luk ve bu zaten bu performans son 2 günde aslında gerçekleşti. Dün ve bugün ve bu yılda %21'lik bir performans görüyoruz. Burada endekslere bakacak olursak bu yıl endekslerde ayakta duran, yani bu yılı pozitif ayakta duran derken pozitif olan yalnızca bankacılık var. Bakın %1,5. Sonrasında taş toprak endeksi var. %-3 ile, yani aslında negatif tarafta ancak en iyi performans gösteren ikinci sektör olarak işte spor endeksi var, gıda tarafı var, holdingler var. Burada ben bir şeye temas etmek istiyorum. Burada özellikle X tüm Y olması lazım. Şöyle yapalım. Yani X tüm Y nedir? Bilmeyenler de olabilir. O yüzden X tüm Y burada var da, şurada evet. Şurada ama ayrıca buraya da aldım. X tüm Y nedir? Biz tüm endeksinden BIST 100 endeksinin çıkarılmışı ve o kalan hisselerin durumudur esasında. BIST tüm endeksinde biliyorsunuz tüm hisseler yer alıyor. BIST 100 endeksinde 100 hisse yer alıyor. BIST tüm Y'de ise BIST tüm eksi BIST 100 bakılıyor. Burada da %22'lik bir değer kaybı yaşandı. Şimdi seçim sonrasında neler olabilir? Bir kere tabii ki seçim sonucu çok çok önemli. İkinci tur dün mesela ne fiyatlandı daha çok? Birinci turda bitme ve öngörülebilir olma fiyatlandı esasında. Bununla ilgili bir soru işareti olursa piyasada bugün işte Şu an BIST 100 kaç? 4821 eksi 0.55. Belki kapanışa doğru bu fiyatlamayı göreceğiz. Bununla ilgili bir soru işareti olursa tabii birinci turla bu sefer ikinci tur arası yine belirsizliklerin olduğu daha farklı bir Borsa İstanbul göreceğiz. Ama birinci tur neticelenirse de bir fiyatlama var. Bu hafta başından beri bir fiyatlama var ve burada beklentinin kısmen gerçekleştiği, tabii ki yine performanslar olabilir ama nispeten orada belki kademeli satış yapılabilir belli alış yapanlar tarafından. Böyle bir şeyle karşılaşabiliriz. Ama burada benim bahsetmek istediğim şey seçim sonrası Borsa İstanbul tarafında şu BIST Tüm Y endeksi. BIST Tüm Y endeksinde çünkü yan hisseler çok ciddi zarar gördü. Bakın yılbaşından beri %22.76 değer kaybetmiş burası. Son 30 günde %12.38. Yani yılbaşından beri %22 değer kaybetmiş ama son 30 gün bu iyice burada sertleşmiş açıkçası ve değer kaybı derinleşmiş diyelim. Bu tarafta bazı hisseler öne çıkabilir. Tabii bunlar neye göre öne çıkacak? Bir, kur çok önemli. Kura böyle işte kur beklentisi olan çok fazla kişi olduğu için burada şu an ekranda görüyorsunuz altın S1 15.27 ve USD TRF de 2144 oldu. Yani bugün %4.3 değer kazandı. Kur tabii ki hem buradaki ihracatçı şirketleri, yan hisselerden bahsediyorum bu arada. BIST 100 dışındaki hisselerden bahsediyorum. Burada ihracatçı bazı şirketleri etkileyecek hem de kur riski olan bazı şirketleri, onları da negatif biraz etkileyecek. O tarafta bence kurun seyri çok çok önemli. Tabii ki bu ayrışmalar hemen gerçekleşmeyecek. Yani pazar günü işte seçim bitti. Pazartesi günü tam kesin olmayan sonuçlara göre biliyorsunuz o şekilde açıklanıyor. Sonra bazı yerlerde ihtilaflar olabiliyor. Tabii ki bir anda böyle bir fiyatlama beklememek lazım. Yani bu ayrışmadan bahsediyorum. Seçim sonrası oluşacak ayrışmada bu birden olmayacak. O haftalara belki yayılabilir. Birinci turun bitme olasılığında bunu konuşuyorum bu arada. İkinci tur olasılığını bir kenara bırakırsak. Birinci turda bitti diyelim seçim. Sonrasında da çok hızlı ayrışmalar olmayacak. Burada işte hisse senetlerini seçmek çok çok önemli hale gelecek. Hem sektör hem de hisse senedi seçmek önemli hale gelecek. Ve burada yatırımcıların bazıları da ya bu sektörlerde çok ciddi performanslar oldu. Evet yine gidebilir ama şu sektörleri de incelemeliyim diyecek. Bunu da ben bekliyorum açıkçası. Yani bu tablo yıl sonuna kadar belki daha farklılaşabilir. İşte bu yılki performansları bugün görüyorsunuz. Sadece bankacılık pozitif bu yıl 2023'te. Burada belki unuttuğum endeksler de vardır. Belli başlı endeksleri almaya çalıştım. Taş toprak endeksinden itibaren hepsi negatif fiyatlanıyor. Burada en negatif fiyatlananlar da bakın gördüğünüz gibi teknoloji Eksi 34, elektrik eksi 37. Tabii elektrik 2022'nin de flash sektörüydü. Onu da unutmamak lazım. Ancak teknoloji ve bilişimde 2022'de böyle inanılmaz performanslar da yoktu. Yani yatırımcılar seçim sonrası Borsa İstanbul'da hisselere, bu hisse bazlı yatırım yapmak çok çok önemli. 2022 gibi bir ortam yok ve bunlara yatırım yaparken sadece 2023 performanslarını değil 2022 yılı performanslarında baz almak zorunda kalacak. Ve bu tarafta teknoloji mesela bilişim endeksi, bu taraftaki bazı hisseler öne çıkabilir. Bunları ben kendime not aldım. Tekstil tarafında tabii biraz da ihracatçı tekstil şirketlerinde tabii kur avantajı birazcık kaybolduğundan, işte maliyetleri arttığından bu kar marjlarını da etkiledi. Orada yaralar görüldü. Belki kurun bir hareketi olursa oradaki yaraların bir kısmı silinebilir. Orası da önemli bence. Tekstil çünkü irtifa kaybeden sektörlerden bir tanesi. Bakın %30'a yakın bir değer kaybı yaşanmış 2023'te. Onun dışında da tabii burada ilk akla gelenlerden biri de kimya ve bir sanayi endeksi. Kimya tarafı özellikle o da buradan biraz etkilendi kur tarafından baskılanan kurdan. Oraya da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum Cihan.
Devam edelim. Biliyorsun halka arzlar üzerinde aslında baktığımız zaman bir dönem 2020 yılında çok popülerdi halka arzlar. Aynı şekilde geçtiğimiz dönemde ilk 6 ayda, 2023'ün ilk 6 ayında da yeni yatırımcı anlamında çok büyük bir talep vardı Borsa İstanbul'da. Halka arzlar üzerinde. Halka arzlar da tabii bunun ilk sebebi olarak da sayılabilir bu talebin, bu yeni yatırımcının gelmesi anlamında. Peki bu dönemden sonra halka arzları nasıl görürsün? Sence bu talepler yine fazla fazla şekilde olacak mı? Şu an için söylenen toplam yatırımcı sayısı 5 milyonu aştığı söyleniyor. Bu sayı ileriki vadede kaç olur? Halka arzlar aynı etkiyi uyandırır mı?
Evet, bu noktada şunu söylemekte fayda var. Son halka arza mesela katılım 2,5 milyona yakındı diye hatırlıyorum. Ve CW Enerji'den bahsediyorum. Yani orada rekor kırıldı diye hatırlıyorum. 2,5 milyona yakındı. Ve bu son dönemdeki hesap açılışlarının işte %95'i belki, hatta belki de tamamı halka arzlar için geldi Borsa İstanbul'a. Bundan sonra Borsa İstanbul eğer bir konsolidasyondan sonra bu işte seçim dönemi tamamen bittikten sonra diyelim, yani işte mazbatalar belki birinci tur ya da ikinci tur ne zamansa tamamen bittikten sonra, dün de konuşmuştuk Cihan. Şu an işlem hacimleri nerede? Mesela otomobil bayilerinde çok işlem hacmi var. Ya da işte traktör aldı yatırımcı. Ya herkes bir yatırımcı olduğu için burada işte ATV alındı, konut alındı, arsa alındı. Birçok yerde işlem hacmi var. Borsa İstanbul'da mesela dündü galiba işte 89 milyar işlem hacmiyle kapattık. Aa, süper hacim dedik. Halbuki geçtiğimiz sene çok daha bunun yukarılarını görmüştük. Yani bu hacimlere bile çok şükrettiğimiz zamanlar. Bu işte işlem hacmi durumu İkinci yarı yılda ya da işte Haziran'dan sonra diyelim daha farklılaşabilir. Yani ben burada sadece borsadaki işlem hacminde değil, şimdi halka arz soruna geleceğim. Borsaya dışarıdan gelecek işlem hacminde dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum bu tarafta. Ve halka arzlara gelecek olursak da dün de bunu da konuştuk dün. Dün neyi konuştuk? Yatırımcıların ekseriyeti diyelim. Yani şunu diyebilir, işlemden geçiriyor olabilir. Ya halka arza katılmayayım, bir işleme başlasın halka arz. Sonrasında bir bakayım bakalım nasıl bir fiyat hareketi oluyor. Fiyat hareketine göre o harekete katılırım. İstediğim miktarla katılırım ya da katılmam. O da benim tercihim olsun. Acaba bu tavan serileri bitti mi şeklinde özellikle son halka arzlardan sonra işte Big Chef'ten sonra CV Enerji 3. Gününde işte tavan serisini bozup taban olduktan sonra Big Chef ikinci günde o işte tavan hareketini bozduktan sonra, hatta ilk günde bozdu ama tavan kapattı. Bu durumlardan sonra yatırımcıların ekseriyeti bu şekilde düşünüyorsa eğer, düşünürse halka arzlara katılımın işte 2.4 milyonlardan çok daha düşük olduğunu, belki benim şahsi tahminim bu, kişisel fikrim 1 milyon altı katılım belki gelebilir bu hengamede. Böyle bir ortam olabilir. Bunların gündeme gelebileceğini düşünüyorum ve sonrasında da dün de konuştuğumuz üzere daha bilinçli bir kitlenin halka arz tarafında, yani şirketleri böyle izahnameleri detaylı irdeleyen, sektörünü irdeleyen, sektör içerisindeki konumunu, rasyolarını irdeleyen bir yatırımcı kitlesinin gelebileceğini düşünüyorum. Tabii burada da nasıl imkanlar, fırsatlar çıkabilir? Bunu 2021'in Mart'ında, Nisan'ında da yaşadık esasında. Biliyorsunuz Turex şirketi vardı, işte Quadrant falan vardı. Orada Turex'te usulsüz bir açığa satış olmuştu. Sonra bu SPK bülteninde yer almıştı. Ancak orada bir rüzgar kesilmişti o cezadan sonra, yani o hareketten sonra. Sonrasında da belli halka arzların çok iyi sektörlerde çok iyi şirketler olmasına rağmen uzun süre fiyatlanmadığını, farklı fiyat hareketlerinin gelişmediğini gözlemledik. Bu da aslında gerçekten bilinçli, irdeleyen, işte izahnameleri detaylı okuyan, şirkete bakan, şirketin büyüme projeksiyonunu ve hangi alana doğru büyüyeceğini öngörebilen ya da öngörmeye çalışan yatırımcılar için çok ciddi fırsatlar olmuştu. Yani özetle Cihan, son olarak toparlayayım. Halka arzlara bakış değişebilir. Bakışın değişmesinin hem tabii ki yani bilinçli yatırımcılar için bu avantajlı olabilir önümüzdeki dönemlerde. Bunu aktarmak istedim.
Pekala, son soruma geçeyim hemen. Borsa İstanbul bildiğiniz üzere 37 senelik bir geçmişi var. Bunun da uzun bir süresi Yatırımcı sayısı 1 milyon civarındaydı. Şu an ise baktığımız zaman son 2-3 yılda 5 milyonu aştı. Şimdi Borsa İstanbul'la alakalı temel anlamda şunu söyleyemiyoruz. Şu dönemlerde böyle olur, bu dönemlerde şu vardır, bu dönemlerde yatırımcı şöyle hareketlerde bulunur. Yani bir Amerikan borsası için söyleyebileceğimiz şeyleri borsamız için, borsamızı aslında 37 sene olarak söylüyoruz ama yeni bir borsa olduğunu söyleyebiliriz. Yeni yatırımcısı bol olduğu için. İlerleyen dönemlerde bu sayı anlamında bir sonuçta sürekli bir talep olmayacak. İleriki seviyelerde artık yatırımcı da oturacak, sayı da oturacak, borsanın hareketleri de artık oturacak. Daha tahmin edilebilir belki seviyeleri de biz söyleyebileceğiz. Sen bunu hangi dönemde söyleyebilirsin? Yani yakın bir dönemde bu gerçekleşir mi? Yoksa buna daha zaman var mı? Daha önümüzde çok mu yol var?
Bence kesinlikle zaman var. Çünkü öngörülebilir değiliz. Yani sadece borsada değil, genel olarak da öngörülebilir değiliz. Mesela bu tabii ki pandemi döneminden sonra gelen bir yatırımcı akını var. Pandemi döneminde de çoğu insan zorunluluktan borsaya gelmek zorunda kaldı. Çünkü ya bana çok farklı mesajlar geliyordu. Örneğin vatandaş yurt işletiyor. Ancak yurdu o dönemde tabii ki kapatmak zorunda kaldı. Elinde belli bir miktar nakdi de var. Ne yapayım dedi ve işte orada ticarethane açmak da çok mümkün olmadığından o dönemde borsada parasını değerlendirme yoluna gitti. Mesela pandemi dönemi böyle bir dönemde. Sonrasında 2022 yılda başka hiçbir yerde getirinin olmadığı, kripto tarafında, işte ABD tarafında ya da işte mevduat tarafında, altın tarafı, hatta altın gümüş tarafı da çok cansızdı. Biraz bunun bir akını oldu. Yani özetle yatırımcılar aslında borsaya böyle çok isteyerek gelmedi. Yani bunu gelmek zorunda kaldı diyebiliriz bu 2020 ve 2022 örneğinde. Ve aslında biz biraz da böyleyiz. Dün de bahsettik. Furyaları seviyoruz biz millet olarak. Yani bunu bu hafta bile gördük. Yani biz Cuma günü Koç grubu, İş grubu, Anadolu grubunu burada konuştuğumuzda bu saatte 2.30'da ya böyle yorumlar geldi bana, özelden de geldi. Ya işte sanki işte borsa 2 aydır düşüyor. Ne olacak bu şirketlerin şeyi ne, sadece işte FK'sı düşük diye mi konuşuyorsunuz tarzı sorular vardı. Sonra pazartesi salı bir baktım. Yani herkes alma telaşına düşmüş. Yani özetle bizim borsamız için de bu geçerli. Bir hareket olduğunda yatırımcılar geliyor ama öngörü tarafında ya da piyasa cansızken çok insanlar bu tarafta çok olmuyorlar. Yani bu hayatın her alanında geçerli bizim ülkemiz için. Yani mesela yağ izdihamlarını belki hatırlıyorsunuzdur. 6-7 ay önceydi galiba. İnsanlar yağ almak için birbirini ezerken sonra bir anda 3 hafta sonra hiçbir şey olmamış gibi herkes böyle marketten yağını alabildi. Yani bu aslında bizim bir karakterimiz. Bunu şimdi ismini unuttum, çok değerli bir isim. Işık Ökte. Işık Ökte bunu bize bir konferansta anlatmıştı. Sao Paulo'ya dedi 6 defa gittim ve Brezilya milletiyle Türk milletinin işte yatırıma bakışı, işte borsaya, paraya bakışı arasında çok fark yok demişti. Yani Bu milletin karakterini çok değiştirmek çok kolay değil Cihan, ama öngörülebilirlik artarsa ileride, ya ekonomi politikaları daha farklı olursa tabii ki daha bilinçli bir kitlenin ve borsaya gerçekten bilerek, isteyerek ben paramı borsada değerlendireceğim ve işte geçmişte bu şeyler olmuş, çok ciddi performans gösteren hisse senetleri olmuş, bunları irdeleyeceğim ve yatırımlarımı burada yapacağım diyen kitle gelirse bambaşka bir ortam olacak. Ama son olarak şunu söyleyeyim. Evet, 2020'de de 2022'de de insanlar biraz da zorunluluktan geldi. Ancak zorunluluktan gelen kitlenin de bir kısmı ciddi bir şekilde piyasayı öğrenmek için çok hevesli. Bunu bana Instagram'da yazıyorlar, farklı sosyal medyadan, platformlarından da yazıyorlar. Diyorlar ki ben işte bu işe gerçekten vakit ayırıyorum ve bu vaktimin işte getirisini almak istiyorum. Yani bu vaktimin sonucunu almak istiyorum. Buraya daha yoğunlaşmak istiyorum. Genel kurullara katılmak istiyorum. İşte şirketlerle yazışıyorum. Yatırımcı ilişkilerine mail atıyorum. Böyle bir kitle de dip dalga diyorum ben buna. Dip dalga da geliyor. Yani gerçekten bu tarafa çok mail eden, vaktinin önemli bir kısmını buraya yoğunlaştıran ve gerçekten yatırımcı olmak isteyen bir kitle de var Cihan. Bunu sadece uzun vade yatırımcılık olarak bahsetmiyorum. Sektör yatırımcılığı, dönemsel, döngüsel yatırımcılık da olabilir. Yani 6 aylık, 3 aylık, 1 yıllık böyle bir kitle de geliyor Cihan. Yani o yüzden ben çok umutsuz değilim açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum. Pekala, o halde yavaştan programımızın sonuna geldik. Twitter'dan, Space odamızdan bizleri dinleyenlere bir duyurumuz olsun. Şu an YouTube'dan bizleri izleyenler zaten anlayacaktır. Ethem yorumlarken bizim sorularımızı aynı şekilde ekranında da gösteriyor ve YouTube'dan canlı izleyenler de bu ekranı rahat bir şekilde görebiliyor. YouTube'dan da bizleri takip edebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Programımızın sonuna geldik. Ethem, senden çok kısa son sözlerini alacağım. Akşam zaten devam ediyor olacağız. Son sözlerini alalım, sonra programımızı kapatalım.
Evet, son olarak işlem hacmi yüksek şirketlerden de çok kısa bahsedelim. Bugün mesela 1 milyarın üzerinde 3, 6, işte 10, 15'e yakın işlem hisse var ve bu tarafta yine işte bankaların, işte holdinglerin, BİMAŞ mesela çok ciddi bir atak yapmış durumda. BİMAŞ'la ilgili biliyorsunuz yabancı şirketlerin işte bu Bloomberg'de falan da çıkmıştı. İşte toplantılar falan yapıyorlardı perakende tarafında. Onun da belki etkisi var. Ama bu işte gördüğümüz tablo mesela işte Pegasus eksi 4,5 mesela, işte Turkcell eksi 4,84, Türk Telekom eksi 3,70. Ya çok ciddi ayrışmalar var. Yani Yapı Kredi artı 3'ken bu taraflar bu hafta boyunca böyleydi bu arada. Belli zamanlarda ise iştirak ettiler. Yani Telekom mesela çarşamba günüydü sanıyorum. Eksi 4'tü, Turkcell artı 4'tü. O piyasada çok cansız değildi gibi. Yani buradaki ayrışmalar has safhaya ulaşmış şekilde bu seçim sonrası Borsa İstanbul yayını olduğu için bugün seçim sonrasında bu kadar sert ayrışmalar olmayabilir. Özellikle belki birkaç gün daha olabilir. Sonrasında ayrışmaların yerini yine sektörler, şu an yani sektör içerisinde de ayrışmalar oluyor. Sektörler ve sektör içerisinde hisselerin daha böyle, yani demek istediğim konu şu, Burada belli seviyelerde ben bu şekilde hareket edeceğim. Bunu zaten paylaşımlarımdan da anlayabilirsiniz Twitter'da. Belli hisseleri mercek altına alacağım, belli şirketleri ve bu şirketlerdeki yeni bir hükümet değişikliği olursa ya da mevcut hükümet belki para politikasına değişiklik kararı alırsa buna uygun şekilde ilerlemeye çalışacağım. Yani en kritik dönem aslında bugünden sonra, yani seçimden sonra başlıyor. İlk hafta yine enteresan fiyatlamalar olabilir. Ancak fiyatlamalar oturduğunda da, yani bunu şey için söylüyorum, şimdi tam ifade edemedim ama yatırımcılar sürekli bir şeyi kaçırma duygusuyla bu tarz dönemlerde hareket edebiliyorlar. Ancak Haziran ayı, yani bu Mayıs'ın geri kalanı ve Haziran ayı belli hisseleri uygun fiyatlarla istediğimiz seviyelerden toplama anlamında, özellikle ben bunu uzun vadeli yatırımcılık değil, orta vadeli, mesela 6 aylık, 1 yıllık bir yatırım süresi için söylüyorum, uygun yerler sağlayabilir. O yüzden çok acele etmemekte, çok ciddi kredili işlemlerle uğraşmamakta çok fayda var. Şu an sakin, disiplinli bir şekilde hareket etme dönemi Cihan.
Pekala, programımızın sonuna gelmiş olduk. Hem Twitter Space'ten hem de YouTube'dan bizleri izleyenlere ve dinleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Akşam borsa kapanışının hemen ardından 18.10 ile 18.15 aralığında sizlerle beraber olacağız. Hem Twitter Space odamızdan hem de YouTube kanalımızdan bizleri takip ederek yayınlarımızı kaçırmamış olursunuz. Bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın diyoruz. Bizler haftaya pazartesi 14.30'da gün ortasında yine sizlerle beraber olacağız. O saate kadar şimdilik hoşça kalın.
Teşekkür.